Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ama şu kolayı al hele, bura Fatma kolayı koymuş. Bunu buzluğa koy da ben iyi bir içeyim aman dolaba. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi beni soracak olursanız arkadaşlar, soba tüttü, ben de kiniktim. Halıyı kırgınladım, topladım. Ondan sonra karsambaları hep çıkardım. Odayı temizliyorum. Gelin buyurun, bu anda bizim odayı temizleyelim. Hem Ramazan geliyor arkadaşlar. Böyle temizleyeceğim altının üstünü. Ondan sonra bir diye ellemeyeceğim. Üstünden silip süpüreceğim. Sizden saklasam Allah var. Ne öreyim arkadaşlar, insanlık hali. Oruçta ibadetine meşgul olacağım. Şunu şuraya çekeyim de durun. Şu kanepeye de şey diyeyim. Bu tarafı sildim. Oo, daha geçen çektirdim. Yine aynı. Vallahi daha geçen kaç gün oldu arkadaşlar. Yine aynı, yine aynı. Yine aynı. Zoba yanıyor bir yandan. Fatma Deren'i yıkayacağım arkadaşlar. Fatma Deren.
Ne?
Ne yiyorsun?
Yok.
Vallahi emoş perdelerimiz de yıkanacak da. Kalan evi boyatacağım arkadaşlar. Ondan sonra yıkatacağım. Şu koltuğa otur annem haydi.
Ne yapardım?
Ben onu da öyle diyeyim. Tabii evi temizleyeyim şöyle. Perdemizi de daha geçen yıkadım. Diyemoş.
Aynen.
Ama duramıyorum.
Geçen yıkadım.
Perdemiz kırışkın duruyor. Şu pek kırışkın. Bir gün bekledi. Daha olmadı. Ben de hastaydım. Öyle öyle arkadaşlar.
Biz taktık be.
Öyle oldu. Vaziyetimiz, durumumuz böyle bizim. Siz ne ördünüz, ne yaptınız, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. İyi diyelim, iyi olalım biz de elhamdülillah. Geçinip gidiyor. İyi kötü yalan dünyanın telaşesinde. Bugün de aklım bunu buyurdu. Bunu yapıyorum. Yarın da bize Hacer abla geleceğimiş arkadaşlar. Soru cevap videosu çekeceğiz. Ama şöyle döndür bana.
Ben, tamam.
Heh. Ben kendimden haberim yok. Biraz şöyle. Heh. Şöyle yap. Tamam neyse. Öyle arkadaşlar. Miroş'a dedim gelirse o gelsin. Öyle çiğ köfte yoğurayım diyorum ben de menü olarak. De kek yapayım. Yaparsam bir kurabiye yapayım ya da yanına mantı yağlarım.
Merve abla.
Ya da makarna yağlarız yoğurtlu cariz.
Merve abla.
Efendim.
Buzlukta şey var mı? Şey vardı ya. Kurabiye.
O bitti anneciğim.
Hmm. Ben de unuttum.
Bitti o. Bitti o anne. De. Ama şunun altına bak bakayım var mı bir şey. Hı, tut Fatma sen de şunu. Çekmeyeyim şuraya.
Ben de temizlikçiyim.
Bunun yeri bura zaten arkadaşlar. Odamız küçük biliyorsunuz. Elimizden geldiğince. Vallahi her hafta bir modaya sokuyorum evi. Ekmek çarpsın her hafta. Tarafa çevir Emoş.
<laughs> Bir saat çeviriyorum, bir şuradan çeviriyorum.
Ora çevir. Emoş bir sağa çevir. Emoş bir sola çevir. Abo birinin anlamı kaldı ya sildiğimin. Ya şu tarafı sildiydim de.
Evet.
Hı.
Ben silmiştim zaten. Ama şapabilir mi?
Bir bir bir. Öyle arkadaşlar. Kanepeme. Ondan sonra L yaptım. Bu sefer de burayı siliyorum. Hı. Şöyle güzelce sileyim. Hı. Arkadaşlar yeni aldığım paspası koydum. Evin son hali de böyle. Burada da Fatma Deren'in kıyafetleri var. Bunu banyo yaptıracağım. Tripod da buraya koydum. Yatağı da buraya koydum. Masayı da buraya koydum. Burada Fatma Deren'in kıyafetleri. Şu da benim çorabım. Evimiz böyle oldu arkadaşlar. Bana şu battaniyeyi nasıl ördüğümü soruyorsunuz.
Evet.
Ben bunun ipini Trendyol'dan verdim arkadaşlar. Ama bugün Perşembe pazarında vardı. Fiyatı uygunudu internete göre. Benim kaç yıllık bu Fatma Deren buraya slime sheetmiş, bakın hele.
Yapıştırdım.
Bunun normal modeli şu. Hasırlı arkadaşlar.
Nasıl sıcak tutuyor?
Çok sıcak tutuyor şu modeli, hasırlı ama böyle de kullanılıyor. Böyle.
Yumuşak yumuşak. Halı da yumuşak.
Kömür kovalarını da şuraya koydum. Paspası şuraya serdim. Buranın paspasını. <laughs> Yumuşak ya, nasıl yatıyor. Kapının ağzına yatma annem.
Ay nasıl güzel.
Tripodu da şuraya koydum. Kameramız da şurada. Sobamız da her yeri is, bakın hele.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar, böyle iz. Evimiz boyanacak, kalan yazın boyayalım. Babam boyasın.
Ay yatasım geldi.
Yumuşak ya.
Arkadaşlar ben banyodan çıktım. Merve ablam beni daradı, mis gibi yaptı. Şimdi de Merve ablam bir şuraya koyun koymuştu, ben size demiştim. Zaten olmuş ablam da saçına gömermiyor. Darıyor ay.
Darıyor.
Darıyor.
İyi.
Ondan sonra Merve ablam da tatil banyo aceleyecek.
Bu kadar.
Evet bu kadar, ben de anlatırım size bir şeyler. Az sonra dolu kuruturken çekeceğiz. Mazamız da yanıyor. Ben üşüdüm, ondan yaktık mazamızı.
Banyo yaptım çünkü.
Evet.
Şu tuvaletin kapısı da beni öldürdü. Şu tuvaletine banyoyu kapatayım lambasını. Lavaboyu yıkayacağım arkadaşlar. Acı benim nefesim daraltıyor. O yüzden bir tane şey keşfettim. Seç'ten aldım bunu. Siz de alabilirsiniz arkadaşlar. İyi bir şey yani. Son paketini de buraya döktüm. Vallahi bu da çöpe gidecek. Hele ki bir tane depo aldıydım eve. Param olur olmuyor arkadaşlar. Eve depo ediyorum. Ne öreyim? Şöyle sileyim. Sileyim ne? Fırçalayayım her yerini. Tam tam tam. Tam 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 tam. Şu ses bana terapi gibi geliyor, şu fırça sesi, biliyor musunuz? Emoş da içeride mutfağını süpürüyor. Mutfağımızı geçen temizlediydim arkadaşlar, biliyorsunuz içli dışlı. Sadece bir yüzünden temizliyor çünkü mutfağımız çok soğuk. Yarın, yarın diyorum, yarın öteki güne atıyorum. Bir şu elektrikli ısıtıcıyı getiremedim. Nasip olursa yarın sabahına getireyim arkadaşlar. Vallahi. Git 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 git. Soğuk ne soğukmuş böyle, aynı Sibirya soğuğu gibi. Vallahi Fatma Deren'i de yıkadım. O da içeride. Emoş abla saçını taradı teyzeleri. Ondan sonra onu da uyutacağım az sonra. Yatağını iteceğim. Şu havluyu da değiştireyim. Makineye atayım. Makineyi çalıştıracağım. Çamaşır makinesini, bulaşık makinesini. Ondan sonra da işim kalmıyor. Belki kıyafetler sererim tile. Onu da bakayım yarın mı sererim. Terasa serdiydi bu Emoş birazını. Sıcak su doldurdum kuğumden de. Ay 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 hayır. Şöyle koyalım. Aman pek sıcakmış bu da. Ay çok sıcak. Ayna gibi parladı vallahi. Parladıyor. Bizim var ya şey kötü arkadaşlar. Ne bunun adı? Mermer. Mermerimiz kötü. Lavabomuz. Değiştireceğim bakayım, lavaboyu da değiştireceğim. Takipçiler bana ne yapan yorum yazıyor. Merve evi yenileyip duruyor. Ne öreyim arkadaşlar? İl gelecek, alem gelecek. İl içine çıkacak, il içine çıkmasak bile. Yani ne bileyim, düğün olur, bayram olur, ölüm olur, zulüm olur. Yani insan oluyor, başımıza her şey gelebilir. Ne oldu? Niye çözdün saçını?
Ne yapar? Çözüldü ya.
Ha, kurusun değil mi koydu ablam?
Evet.
Tamam. Al şu tokanı, haydi git içerimize. Hadi kuzum.
Ne yapar?
Çorabını da al, haydi.
Evet, telefon gibi mi?
Ha, ya da yatak odasına götür o zaman.
Bura akıtıyor. Bu tası buraya koyuyorum arkadaşlar. İçi düzgün zaten dolabımızın. Dediğim gibi bir buraları şey ettim. Bir de parfümleyeyim. Güzelce. Bitti buranın işi. Bir süpürülecek. Bunu da çöpe atayım.
Abla, sen aldığın toka nerede morlu?
Ne arıyorsun Emoş? Ne Deren?
Aldığın toka nerede morlu?
Ne olmuş?
Aldığın toka nerede morlu?
Ha?
Aldığın toka nerede morlu?
Ha.
O ne diyor?
Emoş tokayı yok. Ha, al. Bakın teyzeler Fatma Deren'in çorabına, aman şey, tam, ne bunun adı?
Toka.
Tokanı, tokasına. Havluyu da götüreyim arkadaşlar. Kirli sepetini atayım banyoya. Yatak odasından yeni bir havlu getireyim. Şu havluyu da takayım arkadaşlar. El ve yüz havlusu. Bugünlük videomuz böyle olsun. İlerleyen saatlerde görüşelim. Şimdilik hoşçakalın. Emoş. Makineyi ben iyileştirdiydim zaten. Kalanını da Emoş iyileştirmiş. Malzemesini koymuş, parlatıcısıyla neyini oluyor. Ee, kapsülünü ben de çalıştırıyorum. Gece oldu mu benim böyle nutkum duruyor. Ben de burayı sildim, süpürdüm. Kalan bulaşıkları elimde yıkadım arkadaşlar. Şimdi çamaşır makinesini çalıştıralım. Ben böyle diz gelirim. Ne bileyim niye diz gelirsem. Böyle diz gelirim. Yumuşatıcısını atayım. Vallahi toz atıyordum ben normalde de. Sıvı deterjan var mı bakayım. Bakalım varmış. Toz varmış. Toz atalım. Burada çok dağınık vallahi. Ben bir topluyorum arkadaşlar. Geri dağılıyor. Bir topluyorum. Geri dağılıyor. <laughs> Ya şu adam yeter ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar. Böyle bizde vaziyet durumlar. Bu arada tozla çalıştırayım böyle. Abo.
Bizim misafirlerimiz gitti. Daha yeni de komşumuz Arfala geldi. Ondan sonra onunla beraber içtik kahvemizi. Hacer ablanın YouTube kanalına baktım arkadaşlar. Ee, onunla bir görüşme sağladık. Ee, Onur da yüz birdeymiş Umay'la.
İşte Hacer ablanın kanalı İngilizce olduğu için arkadaşlar e, hani anlayamadık biz ne olduğunu. Benim de çok ileri derecede bir İngilizcem olmadığı için anladığım kadarıyla e, YouTube'daki canlı desteğe işte biz hani İngilizce o kadar çok bilmiyorum. Hani bildiğim kadar yazıyorum dedim Hacer ablanın kanalından. Ondan sonra sağ olsun oradaki sekreter de yardımcı oldu. Hani canlı destek mesaj üzerinden biz hani konuşuyor. Ondan sonra e, gün içinde hani size Türk olan, Türk dili bilen e, sekreterlerimiz, canlı destekteki arkadaşlarımız yardımcı olacak dedi. İnşallah kanalı iyi yerlere gelir arkadaşlar. İsterim. Hani çünkü dokuz aydır bekliyor kadın. Bir de şifre alamıyor arkadaşlar. Şifre gönderemiyor. Üç hakkı gözüküyor ama gönderemiyor. Ben bir tanesini gönderdim. İki kaldı. Gönderilmiyor. Acaba niye gönderilmiyor bilmiyorum. O da ne yapacak, nasıl edecek? Artık onu dedi ki Merve mail geldiği zaman tamam sen buraya, buraya kadar hallettiysen mail geldiği zaman dedi. Hani ben ilgilenirim çünkü kanalı bende var Hacer ablanın. E, bakarız bir duruma dedi. Öyle yani arkadaşlar. Hacer ablanın kanalına öyle ayarladık. Arfala gelmiş. Ondan sonra kalan bir kahve yaptı Emoş. Arfala ben içtik. Bugün sahura kalkacak arkadaşlar. Oy, oy. Allah'ım hepimizin tuttuğu oruçları kabul etsin inşallah. Öyle. <laughs> Ne pişirsem diye düşünüyorum. Bir yandan aklım orada.
Makarna yapalım mı?
On. Makarnayı daha geçen yapmadık mı yavrum?
Lidya'yı yenmiş.
Ondan sonra ne bileyim vallahi ben de şaşanım oldu. Yapalım. Bakayım duruma da.
Salamını rendelerim ben.
Ondan sonra ben sabahın kalktım. Bir yatakları topladım. Zaten videomun öncesinde e, oturma odasını temizlediydim arkadaşlar. Hele ki de temizlemişsin. Bakın hele kimi bulduk kimi bulduk. Bütün misafirlerimiz geldi. E, öyle işte habersiz mesela oluyor arkadaşlar. Evimiz barkımız toplu olmuyor. Dağınık oluyor. Oluyor da oluyor. Ondan sonra öyleliğine öyle. Soba kovalarını vurdum. İki tane kova vurdum. Birini yaktım. Bir de yanacak. Hem işte bir odun getirmiş. Ben odun kovasına bakmadıydım. Odun kovasına baksaydım. Odun kovasına bakmadım. Emoş bir seçe gitti. Üç ekmek aldı. Dört ekmek. Ekmeğin birini de düşürmüş gelmiş. Arpaları tavuklara vermiş. Ondan sonra o üç ekmeği de kahvaltıda yedik. Bazlama çıkarttım. Aslında aşağı inip de ekmek sulamayı gözüm yemedi. Artık yarın avarayım. Avara dedim yani boşum öyle söyleyeyim.
Boş.
Yarın hem de bize video olur. Ekmek sularım. Azıcık da gayet evinde video çekelim. Siz bizim gayet evimizi seviyorsunuz. <laughs> Patlakları yıkadığım videolara herkes çok güzel yorumlar yapmış. Gayet evini temizlediğim gün. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ne örüyüm? Ne örüyüm yani? Temizlemeyim de ne örüyüm?
Olmuyor. Yani temizlemediğin olmuyor. Benim içim haz almıyor. Mutfağımızı zaten içli dışı temizlediydim. Bu odamızı da temizledim. Salonumuz da temiz arkadaşlar. Antrelerimizi de daha akşam o videosunu çekmedim. Şey sürterken çektim lavaboyu. Fatma Deren eziyet etme ablana. Çekil şu tarafa. Çekil şu tarafa. İkisi bir, bir dakika anlaşamıyor arkadaşlar. Birbirlerine eziyet ediyorlar. Gel buraya yanıma. Öyle. Antreleri şey ettim. Sen niye merdiven boyunda ayakkabıları iyi dizmiyorsun Emoş? Ben hep ben düzeltiyorum. Hiçbiriniz düzeltmiyorsunuz. Çamurlu çaylak koyuyorsunuz oraya.
Diziyorum da girişi diyor, bozuyor.
Kim bozuyor?
Gelip çıktıkça Fatma neymiş şey diyor. Kenara koyuyor onu.
Bir şey yerinde görmedim mi ben arkadaşlar çok sinirleniyorum. Hoş geldin.
Merve ablam şabanı şu dışarıya çıkmak istiyor.
Hava soğuk annem. Yarın çıkın kalan. Yarın ben ekmek sularken dışarıda oyna, tamam mı patiyle? Patiyle.
Patine.
He.
Merve patine yarış yaptık sıktığından.
Kim kazandı, sen mi o mu?
İkimiz.
İyi.
Baş, bir, iki, üç deyince başla deyince koşuyor.
Koşar tabii, o senin dilini anlıyor. Öyle arkadaşlar. Benim de kafam bir ağrıyor.
Yoruldun mu dedi. Yoruldum dedi.
Kafa mı sallıyor?
Allah yoruldum dedi. Birazcık dinlendik geri oynadık. Birazcık dinlendik geri oynadık.
Anam. Ya saçını öyle etme. Tancını tak kızım. Niye böyle ediyorsun?
Saçım önüme geliyor lan.
Merve abla yarın okul varmış.
Oynama, kalan da arkana bağla.
Merve abla yarın okul varmış. Ben gidiyorum.
Nereye?
Ama şunu okuluna.
Ee?
Bulamazsan merak etme
Mustafa
Ama şu
yani.
Mustafa hocam dedi ki bana,
sobayı kapat, ben daraldım.
Herhalde.
Sobayı kapat.
Merve'ye demiş ki usta, ay kaçtırdın ya ama kaplama, onu getir de kar savaşı yapalım demiş. O da getireceğim demiş.
Daha karlar da eridi ya işte.
Orada yok mu kar?
Orada da çok yok. Bura gibi.
Hı. Elim, elime şey yapışıyor.
Hmm. O ne? Bu neydi Fatma?
Sağ
Kaç tane sakız aldın Emoş? Sen her dükkana gitmeden sakız mı alıyorsun?
Bir paket aldı yine. <laughs> Şeyi temizlemeye kız.
Hoparlörü mü?
He.
Temizledin hepsini.
Bayağı da çıktı vallahi benden.
Benimkinden de çıktı arkadaşlar. Bana telefoncu ne dedi biliyor musunuz? Merve bir sakızı al dedi. Sakızı iyi bir çiğne dedi. Belki bu kiminize göre iğrenç gelebilir ama.
Çiğne dedi, diksiniyorsun elle bir eldiven giy. Telefonu dedi hoparlörüne çek çek çıkar, yani temizler dedi.
Tozunu alır.
Tozunu, toprağını, her şeysini çıkarıyor arkadaşlar. Deneyin. Bugünlük de videomuz böyle oldu arkadaşlar. Ne pişireceğim bilmiyorum. Bakalım bir duruma. Belki size o zaman çekerim. Belki açılışı, <laughs> açılışını, kapanışı şimdi yaparım. Kanalımıza abonelikler ücretsiz. Videomu beğenirseniz, beni hype'lerseniz, hype puanınızı kullanırsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın.